Belediye'nin Yunus Emre Belediyesi ile resmi anlamda uzaktan yakından hiçbir ilişkisi yok.
Evet.
Toplu Konut İdare Başkanlığı burada tüm yetkiye sahip. Yunus Emre Belediyesi oylarını arttırmak, bundan puan toplamak amacıyla TOKİ Yunus Emre Belediyesi İşbirliği diye böyle bir algı yarattı. Ama Yunus Emre Belediyesi'nin bunu bütün vatandaşlarımız da araştırabilirler.
Evet.
Yasal olarak hiçbir etki ve yetkisi yok. Biz sadece buna aracılık yapıyoruz ve TOKİ'deki yurttaşlarımızın mağdur olmaması için Toplu Konut İdaresi'ne sürekli belediye olarak baskı yapıyoruz. Geçenlerde de 16 Mayıs mıydı neydi bir pazar günü orada hatta ünlü gazeteci Ahmet Ünsal abimiz de gelmişti. Onun da orada bir mağduriyeti var. Basın açıklaması yaptık. Bundan sorumlu belediye başkanı Mesut Doğan'ı da görevlendirdik ve oradaki bütün sorunları biz Toplu Konut İdaresi'ne taşıdık. Yunus Emre Belediyesi'nin üçüncü kez söylüyorum, burada en ufak bir etkisi ve yetkisi resmi olarak yaptırım gücü yok.
Ya park bahçeleri siz yaptırmayacak mısınız zaten?
Şöyle, park bahçeler ayrı. TOKİ sitesi içindeki park
Hı. Onun aydınlanması istiyorum.
bahçelerde de oranın ondan sonra her türlü peyzajında da TOKİ kendisi yapmak mecburiyetinde. Hatta orada oturanlardan da çok ciddi aidatlar alınıyor. Kendi yöneticileri var ona. Yunus Emre Belediyesi'nin ne görevi var orada? Onları net söyleyelim, kabul de edelim.
Evet.
Bir, oraya bir pazar yeri ihtiyacı var. Bu bizim görevimiz.
Tamam.
Orada bir taziye evi ihtiyacı var. O bizim görevimiz.
Tamam.
Orada bir düğün salonu ihtiyacı var. O bizim görevimiz. Orada sağlık ocağının faaliyete geçmemesi var. O bizim görevimiz değil. Sağlık İl Müdürlüğü'nün görevi. Biz orada elçilik yaparız. Onun dışında altyapı, ulaşım, maski yani su, kanalizasyon, ilaçlama da tamamen büyükşehirin görevi.
Sizinle ilgili evet. Evet.
Tamamen büyük. Buradan sizin aracınızla da evet vatandaşlara seslenelim.
Evet. Efendim şu kamera lütfen.
TOKİ'de bizim görevimiz düğün salonudur. Kabul ediyoruz.
Tamam.
Bankamatiktir. Bizim görevimiz değil ama bunu yaptırım olarak kabul ediyoruz.
En önemlisi taziye ve daha önemlisi pazar yeri. Bunları biz söz verdik. İleriki süreçte bunları Pazarcılar Odası'yla da görüşerek oraya pazar yerini de, düğün salonunu da, taziye evini de yapacağız. Ve diğer ulaşım konusunda, su konusunda, kanalizasyon konusunda, altyapı konusunda, bir de ilaçlama konusunda burada tüm yetki ve sorumluluk Sayın Büyükşehir Belediyesi'ndedir ve Büyükşehir Belediyesi'nin de bunları ben en iyi şekilde yaptığına ve yapacağına inanıyorum. Bu ortadaki kargaşayı da sizin aracılığınızla önlemiş olalım net, somut cümlelerle.
Evet.